Çırçır'dayız, Çırçır Mahallemizdeyiz. Dostlarımızla beraberiz, sokaktayız, sahadayız. Kahvehanelerimiz, kıraathanelerimiz, Çırçır Mahallesi sakinleriyle beraber hem dertlerini dinliyoruz, hem sorunlarını alıyoruz. Çok dertliler, çok sorunları var ama aynı zamanda umutları da var. Biz de o umutların sahibi olmaya, o umutları gerçekleştirmeye inanıyoruz.
Emeğimizi, ekmeğimizi, hayalimizi kardeş bizden çaldılar.
Bu işte esas olan hizmet etmek. Yaraları iyileştirecek en güzel merhem samimiyetle çıkmış, yürekten çıkmış bir söz. Tutamayacağım sözü vermedim, vermiyorum. Ama verdiğim sözü de tutarım, verdiğim sözü de tutacağım. Senin ayağın suya giriyorsa yağmur yağdığında o zaman ben işimi eksik yapıyorum demek. Bu kadar.